Galatasaray'ın resmi kulvarlardaki 16 maçlık galibiyet serisi bitti. Trendyol Süper Lig'in 29. haftasındaki Beşiktaş derbisinde son yenilgisini geçen sezon yaşayan Sarı Kırmızılılar, sonrasında 13 Süper Lig, 3 Türkiye Kupası müsabakasını kazandı. Avrupa'da 4 yıl sonra 5 gol yedi. Galatasaray, Avrupa Kupalarında yaklaşık 4 yıl aradan sonra kalesinde bir maçta 5 gol birden gördü. Son olarak 21 Temmuz 2021'de UEFA Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turunda deplasmanda Hollanda temsilcisi PSV'ye 5-1 yenilen Sarı Kırmızılı ekip, 1520 gün sonra aynı skorla mağlup oldu.